Merhabalar. Hafta sonuna girdik. Cumartesi ve pazar için bir açılım yapacağım. Cumartesi ve pazar gününe baktığımda e, kartlarımız bize neler söyleyecek? Kolektife armağan ettiğim, beni takip eden, beğenen, yorum yapanlar için e, cumartesi ve pazar günlerinde neler olabilir? Cumartesi günüyle başlayalım bakalım kartlarımız bize neler sunacak. Cumartesi günü birazcık hareket enerjisi yüksek. Çok fazla aktiviteye katılıp e, günü çok fazla böyle bir yerden bir yere gidip hızlı hareketlerle geçirebileceğiniz bir gün gözüküyor. Tabii bunu yaparken de yetişme enerjiniz. Orada da e, hani ne yapacağım ya, şuraya mı gitseydim, bunu mu yapsaydım tercihte bulunmanız gereken bir gün olabilir. Bu nedenle de hareketli bir gün. İlişkiler içerisinde de e, öfke enerjisinin yükseldiği, ateş enerjisinin birazcık fazlalıkla olduğu bir gün diyebilirim. Bu ateş enerjisi aranızdaki tutkuyu da gösterebilir e, ya da iki kişi arasında kalıp orada bir tercih yapmanıza doğru da sizi itebilir. Fakat baktığımda genel olarak hem tercih açısından hem de hareket açısından e, enerjisi yoğun bir gün. Akşama doğru birazcık daha rahatladığınız bir ortam. E, yemekler olabilir, arkadaş buluşmalarının çok fazla olduğu bir akşam geçirebilirsiniz. Özellikle cumartesi günü akşamı. Ve burada da madde, madde ile ilgili, parayla ilgili konuların konuşulduğu, bazı şeylerin önünüze sunulduğu ya da bilmediğiniz şeylerin önünüze düştüğü, kabak gibi kaba tabirle söyleyeceğim, şeylerin önünüze sunulduğu bir gün olabilir. Gelelim bakalım pazar gününe. Pazar günü birazcık daha kendinize kalmak istediğiniz, tamamlamak istediğiniz şeylerle uğraşacağınız bir gün olabilir. Hayatınız içerisinde de duygularınızın içerisinde de olabilir. Gün genelinde yetişme enerjiniz, yani illa bir yere yetişeceğim, ben bunu da tamamlayacağım, ya bunu da yapmalıyım e, diye düşüncelerinizin yoğun olduğu bir gün. Ya şunu yapamadım, bunu yetiştiremedim, bu neden böyle oldu gibi sorgulamaların da çok fazla olduğu bir gün gibi gözüküyor. Ee, burada da eğer yetiştiremediğiniz her konu, kafanıza takılan her durum birazcık e, hapşıracağım. Hapşıramadım. <coughs> Ay, hep beraber. Biliyorsunuz ki ben videoları kesmiyorum. <laughs> Devam ediyorum aynı şekilde. Şimdi burada da baktığımızda akşama doğru enerjiler, söylemek istedikleriniz fazlalaşabilir. Yani içinizde biriktirdiklerinizi orada söylemek istediğiniz bir hale bürünebilirsiniz. E, fakat birazcık daha yavaş hareket etmekte fayda görüyorum. Cumartesi ve pazar gününün enerjileri bu şekilde. Benim anlatacaklarım böyle. İnşallah size güzel, huzurlu bir hafta sonu diliyorum. Anlattıklarım sizlere şifa olsun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Bay bay.